Merhaba arkadaşlar. Şimdi tüfek tanıtımıyla ilgili bir yorumlarda istenmişti. Onun için bu Ermox XA4 modelini hem deneyimlerimi hem tüfekle ilgili bildiğim bilgileri sizinle paylaşacağım. Şimdi ben öncelikle bu tüfeği alırken çok araştırdım. Şöyle göstereyim. Çok araştırdım. Biliyorsunuz Benelli M4 modelinin bir replikası aslında, kopyası bu. Yerli modeli yani. Buna benzer birkaç tane daha tüfek var. İşte Aksa Cross var, V var. İşte Sülün Touch 12 var ama o Türkiye'de yok sanırım. Yani sistem olarak Benelli M4'ün ve aslında hem de görünüş olarak hem de boyutlar olarak aynısı. Sadece Benelli M4'te bu dipçik biraz daha farklı, dönerli şekilde. Bu direktman bu şekilde düz açılıyor. Ayarlanan bir dipçik var. Bunu yani araştırdığımda karar vermemin sebebi <clears throat> aslında biraz da bunun sistemi. Çünkü hem buradaki gaz pistonları hem de kinetik ve gazlı olması, yani hibrit sistem olması atışlarda özellikle düşük gramajlarda, yani 24 gramı denedim sadece, sorunsuz şekilde çalıştırmasıydı. O yüzden bu tüfeği tercih ettim aslında. Ve görünüşü hoşuma gitmişti. Yani şurada baktığınız zaman 47 santim namlusu var bunun. Yani çok uzun bir namlu yok. Genelde standartlarda bu tarz yani 51 santim fazla. Ve özellikle biraz daha kısa namlu istediğim için hani bu tüfeği tercih ettim. Hani atışlarda şöyle bayağı bir zevk veren bir tüfek. Güzel bir tüfek yani. Pek olumsuz bir kısmı yok. İlk aldığım zaman atışlarda sadece sanırım belki bu tüfek denk geldi. Fişekte patlatmama durumu olmuş. Yani iğneyi tam kapsüle arada bir vurmamazlık durumu vardı. Birkaç atışta bir bunu yapıyordu aslında. Ben bunu direktman aslında hani aldığım yere de verebilirdim. Fakat Ermox'un internet sitesindeki numarasını aradım. Durumu anlattım. Videoları gönderdim. Hemen çok hızlı şekilde hemen tüfeği bize gönderin, yapıp gönderelim dediler. Sorun da sadece iğne yayının biraz gevşemiş, yani gevşek bir iğne yayından dolayı olduğunu ilettiler. Ondan sonra hemen 2 gün içinde hemen ben direkt kargoya verdim, gönderdim. Hemen yapıp gönderdiler. Bu konuda bayağı hızlı iletişim ve hızlı çözüm sağlıyorlar. Ben şaşırdım açıkçası. Yani internet sitesinden numaraya ulaşıp bir çözüm bulacağımı düşünmüyordum. Anında hemen tüfeğimi bana yapıp gönderdi ve denemeleri yaptığımda, atışları yaptığımda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece ilk başta aldığımda böyle bir durumla karşılaşmıştım. Yani burada kapsüle iğne tam böyle arada bir vurmuyordu, patlatmıyordu yani. Onun dışında bir sorun yaşamadım. Tüfek dediğim gibi bu namlu boyu 47 santim. Bu şekilde. Yani açılır kapanır ayarlanabilir dipçik var.
O da iyi bir avantaj. Bunun üzerinde 22 milim Picatinny var. Buraya red dot veya dürbün takabiliyorsunuz. Bu gez, hayalet gez dediğimiz kısım aslında. Yani gez ve arpacıkta kırmızı şey var. Şöyle göstereyim. Red point var. O da gayet iyi oluyor. Bu hayalet gez, yani nişan aldığın zaman gezi flulaşıyor. Yani gez görmüyorsunuz. Yani hayalet gez dediğimiz kısım o. Nişan almayı aslında rahatlatıyor. Çok iyi nişan alıyor. Nişangahı çok güzel. Yani nişan alışı çok zevkli. Videolarım var, izleyebilirsiniz. Hani güzel isabetli atışlar çok iyi yapıyor. Şu askı kayışını ben aldım bunu. Yalnız askı kayışı, bu tüfeği askı kayışı aldığınızda yani bir ucuna şuraya dikkat edin. Mesela ben şurayı kendim yaptım. Çünkü bunun buraya geçmiyor. Yani biraz geniş ağızlı olması lazım bir ucu. Çünkü burada bağlantı yeri yok. Sadece buraya takıyorsunuz. Hani bu tüfeği aldığınızda, askı kayışı aldığınızda bu kısma dikkat edin. Bu kısımda herhangi bir sorun yok. Burası ince ve ama geçiyor. Yani şu kısım geçiyor ama şu kısma bu geçmiyor. Buna dikkat etseniz iyi olur. Eğer askı kayışı, bu tüfeği aldığınızda askı kayışı alacaksanız. Onun dışında burada bir bağlantı, yani askı kayışı takacak yer yok. Sadece burası var. Omuz pedi çok güzel. Yani güzel bir his veriyor. Yumuşak. Güzel. Burada emniyeti hemen şurada. Emniyet kısmı hemen şöyle göstereyim. Şu kısımda. Burada düşürme mandalı. Düşürme mandalımız var. Sökmesi falan çok basit. Gayet güzel bir tüfek. Yani çok zevkli bir tüfek bu. Şöyle söktüğüm zaman şu sistemini göstereyim. Sökmesi de basit. Yani burada kutu içinde şunu söylemeyi unuttum. Bunun mobil şok takabiliyorsunuz. Şu an ben burada 5 numara şok kullanıyorum. Tek kurşun atışlarında özellikle. Ayrıca kutu içeriğinde mobil şoklar var. Hem de sökme aparatı da var. Şöyle göstereyim. Bakın burada 4 tane daha mobil şok var. Bu da sökme aparatımız. Bu şekilde. Yani 2 numara, 1 numara, 2 numara, 3, 4 ve şu an ucunda takılı olan 5 numaralı şoklar var. Gayet hani şok bu. Özellikle videolarda var benim. Trap atışlarında falan hani saçmalarda 3 numara şok falan kullanıyorum. Gayet iyi. O açıdan avda da bir sorun yaşamazsınız aslında. Avda rahatlıkla gidilebilir. <clears throat> Kutu içerisinde pek bir şey yok dediğim gibi. Sadece mobil şoklar çıkıyor. Bir de atım yatağı güvenlik plastiği var. Bunu burada takıyorsunuz. Ben de görmüş oluyor. Dolum çok rahat. Burada şu an tüfek boş. Fişek çağırma yerimiz var, bakın şurada. Fişek çağırma. Ondan sonra burası sertleşiyor. Şurada. Burası çok rahat. Yani fişek doldururken çok rahat şekilde güzel bir hissiyatı var. Rahatlıkla doldurabilirsiniz burada. Şimdi tüfeğimizi bir sökelim. Sökmesi çok basit. Hemen burada standart zaten tüm yani taktikal tüfeklerde o şekilde. Buradaki vidayı söküyoruz. Şu an benim içinde bakın burada bir takoz var. Ben takozsuz gezdirmiyorum. Zaten normalde yasak biliyorsunuz takoz. Yani tüfeğiniz elden gidebilir. Takoz önemli. Hani atış sahalarında, atış poligonlarında problem yok ama yine yani aracınızda gezdirirken de takoz olsun kesinlikle. Hemen bunu söktük. Şunu, pardon. Şunu da çıkartayım. Evet, sökmesi bu kadar basit. Sökmesi bu kadar basit. Bunun işte özellik kısmı burada arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Namlumuz ve gaz pistonlarımız. Bu pistonlar bakın şu çok güzel bir oynak şekilde. Buradan aldığı bu gaz basıncını direktman ileterek hareketi sağlıyor. Bu tüfeğin bir özelliği de temizlik istememesi. Yani hani temizlemeden çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani diğer gazlı sistemdeki gibi, çünkü gazlı sistemde pistonlar var. Yani bu yüzük şeklinde. Onlar çok fazla dolduğu zaman atış yapamıyorsunuz ama bunda öyle bir durum yok. Yani bu iki pistonu bu basınç da içindeki pisliği devamlı atıyor aslında. Yani ben bunu hiç sökmedim mesela. Genel temizliği yapıyorum. Bunları sökmüyorum. Bunların içinde herhangi bir pislik olmuyor çok fazla. O açıdan hani temizlik açısından da çok iyi bir sistemi var. Onu da ileteyim. Memnun olduğum bir konuda o aslında. Şöyle gösterelim. Bir de tabii ki şimdi bu namluyu sökerken, yani şu ateşleme mekanizmasını sökerken de şuradaki pimi direktman çevirip söktüğünüzde bakın bu çıktı. Hemen bakın. Şunu buradan çıkartıyorum. Bir ikinci özelliği de döner başlıklı olması. Bakın dönerek Şu şekilde. Yani patlattığınızda, yani mermiyi sürdüğünde bakın dönerek mermiyi alıyor. Dışarı atarken de bu şekilde dönerek dışarı atıyor. Yani bu şekilde mermiyi aldı ve attığı zaman da dışarı bu şekilde attı. Bu şekilde bu döner başlıklı olması çok iyi. <clears throat> Buradaki dipçikteki yaya geliyor burası. Şimdi hem burada bakın gazlı sistem var. Yani burada baktığınız zaman burada gaz bunu itiyor. Yani bu pistonlar bunu itiyor. Bir de dipçikte, dipçiğin içinde şimdi şu an kameradan gösteremeyeceğim ama bir yay mekanizması var burada. Yani bu yaya da iterek direktman hareketi ne yapıyor? Mekanizmaya veriyor. Yani hibrit sistemimiz bu. Hem böyle gaz var, hem gazlı olarak itiyor. Hem de dipçikte olan yayla da hareketi geri vermesini sağlıyor. Bu yüzden düşük gramajlarda atış performansı çok iyi. Bu tetik tertibatını sökerken de yine şurada bir pim var arkadaşlar. Şuradaki pim. Bunu itebilirsiniz elinizle şu taraftan veya da bu çıkardığımız şeyi de itebilirsiniz. Şöyle ittim. Hemen şuradan şunu çıkardım. Bakın burada çıkardım. Tetik tertibatını hemen bu şekilde söktüm. Gayet tetik tertibatı ya. Burada pek böyle söyleyeceğim bir şey yok aslında. Bakın. Gayet iyi. Yayı da göstermek istersem burada hani görebilecek misiniz bilmiyorum ama şurada göstereyim. Bakın şurada bir, bak parmağımı sokuyorum. Yay var bakın şurada. Yani bu da bu yay buraya denk geliyor. Bakın şu şekilde. Yani iki taraflı da bir şey var. Bakın şurada yay var. <laughs> Dediğim gibi gayet güzel bir tüfek. Atışları gayet güzel. Yani pek söyleyecek bir şey yok aslında. Güzel. Ben seviyorum. Atışları falan da zevkli. Çok güzel bir tüfek. Yani nişan alması falan çok iyi. Burada dediğim gibi yani attığınız zaman çok rahatlıkla nişan alabiliyorsunuz. Hem de omza göre ayarlanması da çok iyi. Yani sökmesi çok basit, toplanması da o şekilde. Yine aynı şekilde şimdi tetik tertibatını takalım. <clears throat> Taktık. Hemen Pimimizi geçirdik. Mekanizmamızın hemen şu şekilde. Zaten kızağı var. Bakın bu şekilde mekanizmamızı soktuk. Kurma kolumuzu taktık. Şimdi geri aldım bu şekilde. Hemen namlumuzu geçiriyorum. Namlumuzu geçirirken şöyle giydirme kapaklarımızı, yani el kundaklarımızı. Burada sağ sol yazmıyor. Hani şöyle zaten geçirdiğinizde yani çok bulması zor değil ama belki left right diye yazabilirdi. İyi olurdu. Ama çok böyle hani nereye, nasıl hangi bölüm takacağım zaten yeri belli olduğu için çok da önemli değil. Bir dakika, ben şey yapamadım. Bir saniye arkadaşlar. Takamadım. Şöyle biraz yukarı alıyorum. Zaten bu geçme yerleri var. Yukarı aldım şöyle bakın. Şu üst tarafı önce geçirdim. Alt taraf zaten bakın oturdu şurası. Şu kısım direktman yerine oturmuş oldu. Ben takozumu takıyorum. Her zaman takozu gezdiriyorum. Her aracın bagajında da olsa. Evet, şöyle alalım. Muhakkak takozu takıyorum arkadaşlar. Bu mevzuatta araştırırsanız onunla ilgili şeyler var. Evet, sökme kapatımızı taktık. Evet, şu an silahım hazır. Çok zevkli. Yani sesi falan çok iyi bakın. Yağ gibi kayıyor yani. Çok iyi. Evet. Bu şekilde biraz şunu yine arada bir kontrol ederseniz iyi olur. Şeyimizi de namlu koruyucumuza takalım şöyle. Önce şöyle yapacağız. Evet. Şöyle çekip bunu buradan taktığımızda şu şekilde namlu koruyucumuzu bu şekilde.
Dediğim gibi çok zevkli, çok güzel, görünüş çok güzel bir tüfek. 12 kalibre bu arada. Onu söylemeyi unuttum. 12 kalibre. Yani 24 gram çok rahat bir şekilde atıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Benim videomda da var bu zaten. Olumsuzluk dediğim gibi hiçbir şey yaşamadım. Sadece ilk aldığımda yani iğne yayı biraz gevşek kaldığı için fişek bu kovanını da patlatmama yaptı birkaç seferde bir. Onun için de hemen zaten firmayı aradım. Hemen aldılar. Hemen bir gün içinde o yayı değiştirip geri gönderdiler. Çok bu arada ilgililer yani. Hemen anında çözüm buldular. Hemen gönderdim onlara. Ve ondan sonra bir sıkıntı yaşamadım. Çok güzel bir tüfek. Yani zevkli. Tavsiye ederim. Şu an tabii fiyatları bilmiyorum ama biliyorsunuz her şeyin fiyatı arttı. Yani Benelli M4 sisteminin aynısı ve Benelli M4'ün de aynısı bir tüfek. Ağırlığı 3 kilo civarında, 3 kilo geçiyor sanırım ama yani şeyi hakimiyeti falan çok iyi. Hani omza aldığı zaman şeyi falan nişan dediğim gibi nişan alışı vesaire çok güzel. Zevkli yani. Yani tüfekle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yani gayet zevkli, güzel bir tüfek. Uzun süre araştırdıktan sonra aldım ben bu tüfeği. Aksa Crossfire V var. Onun hakkında pek yani bilgim yok ama aynısı zaten o da bunun. Sadece şu onundaki dipçik şu dönerek açılıp kapanıyor. Biraz döndürüyorsunuz yani. Tek o farkı var. Onun dışında aynı. Gez arpacık biraz belki değişebilir. Tavsiye ederim. Ermox XA4 modeli 12 kalibre. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın lütfen. Biraz abone sayımız az. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi atışlar.